Türkiye'de yaklaşık beş milyon engelli insanımız vardır.
Peki ya kaçımız onların yaşadığı zorlukların farkında?
Unutmayalım ki her insan bir engelli adayıdır.
Bugün sağlıklısınız. Peki ya yarın?
Engel insanın kafasındadır.
Engelli olmak bir kusur değildir.
Engelliye saygı, insanlığa saygıdır.
En büyük engel sevgisizliktir.
Engel fizikte değil, kalptedir.
Engellilikten kurtulmanın yolu, engellerin aşılabileceğine inanmakla başlar.
Aramızda olup da aramıza gerçekten katılmak isteyen engellilerin
Biz de varız çağrısına kulaklarını kapama.
Proje Eğitim ve Kültür Topluluğu olarak Dünya Engelliler Haftanızı kutlarız.